Herkese yeniden merhaba. İlk videoyu çektikten sonra her şeyin çok daha kolay olacağını düşünüyordum benim için ama hiç de öyle olmadı. Neden öyle olmadı bilmiyorum. Herkes bunu yaşıyor mu? Ama çünkü ilk videoyu çekmek zordur YouTube için özellikle. İşte ne söyleyeceğini bilemezsin, heyecanlanırsın, açılışını nasıl yapacağını bilemezsin. O yüzden ilk videoyu attıktan sonra dedim ki oh! Ama <laughs> sonra dedim ki of, ben ne yapacağım? İkinci videoyu nasıl hazırlayacağımı gerçekten bilemedim. Çok zorlandım. En sonunda da kendi kendime şöyle bir fikir buldum. Neden dedim sekiz tane film için her filme özel bir tane figür seçmiyorum ki? Böylelikle bir barış ve sulh sağlanmış oldu. Aslında biraz hazırlıksız davrandım. Hazırlıksız yakalandım. Çünkü insanlar böyle şey diyorlar. Ben izliyorum. İşte e, aman ışık kaçmadan e, şunu anlatayım. Aman ışık kaybetmeden, karanlık çökmeden şu videoyu çekeyim bitireyim diyor. Allah dedim, neden böyle diyorlar bu insanlar? Ya alırım ben kendi ışığımı koyarım diye düşünüyordum. Gerçekten haklılarmış. Öyle olmuyormuş o iş. Çünkü bir tarafı odanın bir tarafı sarı ışık, bir tarafı beyaz ışık, bir tarafı bir bölgesi karanlık bir halde şu anda. Yerlerde, yerleri size göstersem inanamazsınız. Her yer her yerde. Ürün çekimi, fotoğraf çekimi için kullanabileceğim bütün teçhizatı ev eşyası olarak, ütü masası dahil buna aldım ve burada bir şekilde kendime bir yer edinmeye çalıştım. Çok zormuş. Bunu gerçekten söyleyebilirim. O yüzden o insanları şu an çok iyi anlıyorum. Herkes videolarını sanki on yıldır video çekiyormuş gibi kameramı nereye koyacağımı bilirim, ışığımı nereye koyacağımı bilirim edasıyla böyle bir profesyonellikle çekiyor. Neden ben de öyle olmadı anlayamadım. Sallanan bir masam var. <laughs> Hiçbir teçhizatım yok. Bütün parayı ben bunlara yatırmışım, bunlara <laughs> vermişim. Gerçekten çekim yapmak için bayağı ev eşyasıyla idare ediyorum şu anda. Neyse, lafı artık çok uzatmayalım. Yine bir şeyimiz olursa affola diyorum. Yapacak bir şey yok. Ben ne zaman cool açılışlar yapacağım videolarda bilmiyorum <laughs> gerçekten. Şunun yerini tespit edene kadar bile kameranın pilini bir kere sıfırladım. Tam dedim ki her şey hazır. Tamam, ben artık çekim yapmaya başlayabilirim. Kameranın pili bitti. Artık kaç kere denediysem bilmiyorum ama böyle böyle yoluna girecek diye düşünüyorum. Bakalım. Hadi artık o zaman figürleri seçmeye başlıyorum. Her film için bir tane figür. Felsefe Taşı filmi için ben tabii ki Felsefe Taşı'nı seçmeye karar verdim. Gerçekten çok yaratıcı. <laughs> Sırlar Odası için bunu seçiyorum. Bu kamerayı seçiyorum. Detaylarını anlatacağım birazdan. Azkaban Tutsağı filmi için bence en güzel seçenek Sirius'un plakası, Azkaban plakası olacaktır. Ateş Kadehi için Ateş Kadehi'nde bence benim tercihim yumurta olacak. Zümrüt Anka Yoldaşlığı için bence yoldaşlığın kendi portresinden, kendi hareketli fotoğrafından daha güzel bir seçenek olamaz. O yüzden yoldaşlığın fotoğrafını seçiyorum. Melez Prens de Senden daha iyi bir Melez Prens düşünemiyorum. Snape'i seçiyorum. Ölüm Yadigarları bir için bunda çok kararsız kaldım ama Hermione'nin boncuklu çantasını seçiyorum. Ve Ölüm Yadigarları iki filmi için de Ariana Dumbledore'u seçiyorum. Felsefe Taşı filmi için Felsefe Taşı'nı seçmem gerçekten çok yaratıcı bir seçim olsa da Felsefe Taşı'nın hakkını ancak Felsefe Taşı verir. Benim koleksiyondaki tek felsefe taşı bu felsefe taşı. Resmi olarak lisanslı olarak çıkan aslında tek felsefe taşı da bu diyebilirim. Bu cam bir fanusun içerisindeki Noble Collection çok fazla seviyor bu şekilde fanuslu figürler çıkarmayı. Önce bir fanusuyla yakından göstereyim istiyorum. Normal şartlarda öyle fanusuyla duran, aslında biraz zor duran, zor ayakta duran, göstereceğim birazdan mekanizmasını. Bayağı zor yapılmış bir stand. O yüzden ben bunu böyle elimde <laughs> efendimiz diye taşıyorum. Çünkü ha gitti ha gidecek. Felsefe taşının bu şekli almasına nasıl karar verildi? Şimdi tabii taşın neye benzediğini bilmiyor tasarım ekibi. Rowling'e soruyorlar. Rowling de diyor ki yontulmamış bir yakut. Felsefe taşı bu. Buna benzer şeyler üretmeye başlıyorlar ama ne üretirlerse üretsinler kamera açısından, kameranın karşısında çakıl taşı gibi duruyor. Asla bir felsefe taşının o büyüsünü yaratmıyor ekranda. Gel gelelim, gel zaman, git zaman, onu getir, bunu tasarla, onu ondan vazgeç derken hemen akıllarına şöyle bir fikir geliyor. Böyle birbirinden farklı gerçek kuvars, kuvarsa benzeyen taşları getiriyorlar ve içlerinden bir tanesinin şekline karar veriyorlar. Diyorlar ki bunun kırmızısını tasarlayacağız. Yakut olduğu için, yakuta benzediği için ve onun kırmızısını tasarlıyorlar. Aslında istedikleri görüntüye çok rahat bir şekilde ulaşıyorlar ama yine kamera açısından bakıldığında bu kendi ürettikleri taş, felsefe taşı bu sefer de böyle renkli şekerlemelere benziyor. Yani asla bir felsefe taşının şeyini vermiyor, ambiyansını yaratmıyor kamera karşısında. Ondan sonra da tabii ki bu insanlar profesyoneller. Diyorlar ki ışık yansıtalım, bir alev ışığı yansıtalım biz bu felsefe taşına. Ondan sonra gerçekten istedikleri felsefe taşı görüntüsünü elde ediyorlar. Hatta sahnede de hatırlarsanız o alanda böyle yukarılarda hep ateşler yanıyor. İşte bunun sebebi aslında felsefe taşını renkli şekerlemeler ya da işte plastik görünümünden, çakıl taşından uzak tutup gerçek bir felsefe taşı görüntüsü elde edebilmek için de böyle bir çekim yöntemi kullanıyorlar. O ateşli, o alevli ortamda bu felsefe taşının gerçek bir mücevher olarak görünmesine sebep oluyor. Şimdi bunu yakından göstereceğim. Taş bu şekilde.
Yalnız Noble Collection bayağı başarılı yapmış. Yani bir alev ve ışık yansıtmadan gerçekten bir mücevher gibi duruyor. Büyüklüğü falan da böyle avuç içi kadar bir taş bu. Taşın bu arada buralarında, şuralarında eskitmeler var. Bunu alırsanız eğer size de bu şekilde gelecek. Tabii işte birebir aynısı olmuyor herkesinkisinde ama o eskitmeler ondan kaynaklanıyor. Standı gerçekten çok şık bir stand. Zaten Noble Collection bu standları yapma konusunda aşırı başarılı. Böyle mavi bir kadife kullanmışlar. Yine kahverengi, Harry Potter'ın renklerinden oluşan bir ahşap zeminin içerisinde yer alıyor. Hemen önünde felsefe taşının Amerika'da kullanılan ismi Sorcerer's Stone yazıyor. Neden İngiltere'de kullanılan ismini yapmadıklarını açıkçası bilmiyorum ama bu şekilde düşünmüşler ve yapmışlar. Hemen altında da Harry Potter'ın logosu ve üretim tarihi yazıyor. Felsefe taşını aldığınız zaman öyle ben istediğimde alayım, kurcalayayım, seveyim, onunla <laughs> sarılıp yatayım diyeceğiniz bir şey değil. Gerçekten fıt diye düşüveriyor. Çok tehlikeli. O yüzden bunu şimdi ben tabii yine oturtamayacağım. Oturtması bir saat sürüyor. Bunu aldığınızda fanusun içerisine koyup böyle rafınıza ya da başucunuza nereye <laughs> istiyorsanız koyup onu orada seyredeceksiniz. Bu dokunmalık, alıp kurcalamalık, hanimiş hanimiş diye sevip yerine koymalık bir şey değil. Bu şık duran, <laughs> standında durması gereken ve mümkün olduğu kadar ellenilmemesi gereken bir figür. Çünkü bu üstü de cam, e, bayağı tehlikeli. O yüzden bunu yerine kaldırıyoruz. Sırlar Odası filminde muhtemelen benden Şamarcı Söğüt'ü ya da işte Weasley'lerin Ford arabasını seçmemi bekliyor olabilirsiniz. Ama benim seçtiğim bu figür gerçekten çok beğendiğim bir figür. E, görüntü olarak hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Sırlar Odası filminde Colin'in kullandığı ve filmde çokça fazla karşımıza çıkan bir kamera, fotoğraf makinesi. Bunu bir yakından göstereyim önce. Şöyle eski zamanlarda olduğu gibi burada flaşı, flaş ampulü ve makinenin kendisinin olduğu gerçek hayattan bir figür. Slytherin'in varisi ortaya çıkıp Sırlar Odası'nın kapısı ilk kez açıldığında Basilisk'in gözleriyle karşı karşıya gelen ve gözlerini direkt gören Mızmız Myrtle'dı biliyorsunuz ve arada hiçbir aracı olmadan direkt Basilisk'in gözlerini gördüğü için ölmüştü. Daha sonra Hermione aynasından, Colin ise bu fotoğraf makinesinin şu bakma yerinden <laughs> bakma yerinden Basilisk'i gördüğü için, yani arada bir aracı olduğu için de taşlaşmışlardı ve ada notlarıyla yeniden canlanmışlardı. Benim koleksiyonumda evet lisanslı ürünler var, evet el yapımı replikalar var, evet kendi yaptığım replikalar da var. Ama en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi Gerçek hayattan objeleri bulabilmek. Neden böyle söylüyorum? Çünkü koleksiyon yapmak tamamen bir zevk işi, tamamen bir keyif meselesi. Ama tabii ki lisanslı ürünleri almak fiyat açısından işte öğrenci olan kişileri ya da maddi durumu çok olmayan kişileri ya da maddi durumu olup da parasını farklı yerlere harcamak zorunda kalıp çok fazla koleksiyon eşyası alamayan kişileri üzüyor biliyorum. Bir figürü, Harry Potter evreninde kullanılan gerçek hayattan bir figürü fark edip gidip bir antikacıda, gidip bir eskicide bulup aldığınızda gerçekten aşırı mutlu oluyorsunuz ve çok uygun fiyatlara bunları bulabiliyorsunuz. Böyle bir artısı var. Harry Potter filmlerinde tasarım ekibi figürleri, eşyaları, objeleri seçerken birden farklı yol izlediler. Neydi bunlar? Bir tanesi MinaLima'nın özellikle sıfırdan tasarladığı, hiçbir yerde olmayan, tamamen filmde kullanılmak üzere yoktan tasarlanıp çıkartılmış figürler. Bunlar da genellikle işte Noble Collection gibi figür üreticilerinin üretmesiyle elde edip ulaşıyoruz, koleksiyonumuza katıyoruz. Bir de gerçek hayattan, özellikle çok eski zamanlardan antika denilebilecek eşyaların filmde kullanıldığını görüyoruz. Ama filmde bu eşyaları ya birebir şekilde kullanıyorlar veyahut da bir takım yerlerini değiştirerek kullanıyorlar ki ulaşması ve bulması çok kolay olmasın diye. Bir dedektif gibi bunların peşinde olup orada kullanılan eşya neymiş, hmm, nereden bulabilirim deyip peşinde çok koştuğumu biliyorum. Bu şekilde yapan birçok koleksiyoner de var. Mesela şimdi Colin'in kullandığı bu makine, fotoğraf makinesinde film sahnesinde Colin'in parmağının şurada bakın bunun markası yazıyor. Tamam bak şurada, hemen şurada altta fotoğraf makinesinin markası yazıyor. Ama Colin her seferinde bu fotoğraf makinesini şöyle parmağıyla buradaki logosunu kapatıyor. Markasını kapatıyor. Yani bunu <laughs> bulana kadar gerçekten insanın canı çıkıyor. Söylüyorum, yazın. <laughs> Yazmak kalmadı artık ya. Ekran görüntüsü alın. <laughs> Colin'in makinesi çok eski zamanlarda kullanılan bir makine. Argus C üç diye geçen bir fotoğraf makinesi. Markası Argus. O yüzden benim için dediğim gibi filmde kullanılan gerçek bir obje olduğu için de çok kıymetli. Ha bir de şöyle bir farkı var. Lisanslı ürünleri koleksiyondan açıkçası anlayan, anlamayan, tabiri caizse cebinde parası olan herkes alabiliyor. Ama filmde kullanılan gerçek objeleri, gerçek figürleri istediği kadar parası olsun bulamayan bulamıyor. O yüzden de bu gerçek figürler, gerçek objeler benim için çok kıymetli. Çünkü hem uygun fiyata bulabiliyorsunuz, hem filmdeki bir objeyi kendi keşfinizle fark edip bulup koleksiyonunuza katabiliyorsunuz. O yüzden ne böyle devasa koleksiyonu olan kişilerin koleksiyonunda belki bir tane bile gerçek hayattan bir obje olmayabiliyor. Çünkü denk gelmiyor. Ben nasıl denk geliyorum? Ben antikacı geziyorum. <laughs> Ben bütün boş fırsatlarımda hep antikacı geziyorum. Yani beni bir tatilimde, bir hafta sonu ya da bir işte en son Gürcistan'a gittim. İzleyenler hatırlarlar. Bir kere beni bir markanın peşinde koşarken <laughs> göremezsiniz. Bir kere bir A V M'de alışveriş peşinde koşarken göremezsiniz. Nerelerdeydim ben? Koşa koşa gidiyordum. Buranın antika pazarı nerede? <laughs> Karıştırayım karıştırayım neler var <laughs> karıştırayım. Ama bunu yapabilmeniz için de filmde kullanılan gerçek hayattaki objeleri biliyor olmanız lazım. Görsel hafızanıza almanız lazım. Görür görmez onu hemen tespit edip tanıyıp gizlice onu ödemesini yapıp alıp çıkmanız lazım. Çünkü gerçek hayatta kullanılan bir objeyi, özellikle işte bu tarz böyle çok dikkat çekici objeleri Harry Potter olduğunu fark eden bir satıcı fahiş fiyatlara koyuyor. Abartmıyorum. Bakın olağanüstü yüksek fiyatlara koyuyor. Bunları hiç kimse fark etmeden <laughs> tespit edip antikacılardan alabilirsiniz. Colin'cimin fotoğraf makinesini de yerine kaldırıyorum. Sirius'un Azkaban plakası gerçekten almayı çok fazla istediğim figürlerden bir tanesiydi. Bir tane bile olmaz mı bir insanda yoktu. Ama tam böyle içime sinen bir Azkaban plakası çıkmamıştı bugüne kadar. Ta ki iki bin yirmi iki yılında çıkartılan ve limitli olduğu söylenen bu Azkaban plakasını görene kadar. Bu Noble Collection'ın bir ürünü değil, Dust diye Wizarding World tarafından çıkartılmış bir figür. Bu sene aslında çok böyle aşırı derecede herkesin dilinde olan bir Azkaban plakasıydı. Yakından göstereyim. Çok güzel değil mi? <laughs> Bunu alırken dedim ki madem hiçbir Azkaban plakam yok benim, bir tane bile yok. Çünkü bu koleksiyonda bir tane olacak bir şey bence. O zaman dedim bunu alayım. Şimdi bu figürün şey olan tarafı, önemli olan tarafı bunun sadece beş yüz adetle sınırlı olarak çıkartıldığının söylenmesi. Evet, çok güzel bir figür. Şurada asma yerinin olması bence çok büyük bir artı. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Burada böyle bir zinciri var. Zinciri plastik bu arada. Zincir de olabilir. Plastik olmayabilir. <laughs> Yok, kendime güvenemedim şu anda. Ama sağlam olduğuna, tutacağına eminim yani, ama ben yine de buradan asmıyorum bunu duvara. Ben direkt bu şekilde rafa koyuyorum. Başına bir şey gelmemesi için. Bunun dediğim gibi önemli olan tarafı dünyada sadece beş yüz adetle sınırlı olarak üretilmesiydi. Ama enteresan bir şekilde mesela işte Gentle Giant'lerde ya da işte Noble Collection'ın bile limitli olarak çıkardığını söylediği bütün figürlerin bu bir gelenektir, bu bir adettir. Arkasına figürün veya altına uygun bir yerine limit sayısını yazman gerekir. Bu bunun kanunudur. Dersin ki ben bundan bin tane ürettim. Seninkisi de beş yüzüncü. Hadi onu da söyleme. Seninkisi şu deme. Ama ben bundan bin tane ürettim diye bir tarafına yaz bunun. Bunda yazmıyor. Bunda yazmıyor.
Ya o yüzden bilmiyorum, bunun beş yüz tane olduğu söyleniyor ama ya elimi sallasam herkeste bundan var. Ya en az bin kişi sayabilirim ben elinde bu Azkaban plakasından olan. Nasıl beş yüz tane var bilmiyorum. Evet çok güzel. Ya evet gerçekten bir tane olacaksa bu olsun. Fiyatı da uygundu ben aldığımda. Ama beş yüz tane olduğuna inanmıyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ya bence bizi kandırdılar. Yok çünkü yazmıyor. Yani yazması gerekiyor. Sadece iki bin yirmi iki yılında üretildiği yazıyor. Bilmiyorum. Bence kandırdılar bizi. <laughs> Ama yine de güzel tabii ki. Çok güzel. Çok memnunum. İyi ki almışım. beş yüz tane olduğuna inanmıyorum. <laughs> Söylemiş miydim? Yazması lazım çünkü dediğim gibi. Ama işte Azkaban Tutsağı filmini temsil edecekse bir şey bence en güzellerinden bir tanesi tabii ki Sirius'cuğumun Azkaban plakası olmalıydı. Arkasında ne yazıyor tam olarak göstereyim size. Arkası da bu şekilde. Yok, hiçbir şekilde yazmıyor. Maalesef limitiyle alakalı bir şey yok. Ateş Kadehi denilince akla gelecek o kadar güzel ve o kadar çok figür var ki ama başlangıcı bu yumurtayla yapmak istedim. Ee, Noble Collection'ın çıkardığı bir yumurta hala üretmeye devam ediyor. Orijinaliyle, filmde gördüğümüz gerçek haliyle bir takım benzemeyen tarafları, önemli bir ayrıntısı özellikle var ki ama yine de benim sahip olduğum tek yumurta bu yumurta. Bu bana direkt bir arkadaşım tarafından İngiltere'deki Noble Collection mağazasından bizzatihi gidip alınarak hediye olarak getirilmiş. Çok teşekkür ederim. Ee, bunun en önemli tarafı içinin açılmıyor olması. Maalesef içi açılmıyor ama yine de üzerindeki bütün detaylarıyla çok güzel bir şekilde yapılmış ve gerçeğine birebir bence uyan bir yumurta. Yakından göstereyim. Yumurtanın detayları bu şekilde. Üzerinde böyle kırmızılı ve mavili, şuralarında da mavi olarak işlenmiş motifler var. Üst tarafı hemen bu şekilde. Dediğim gibi çok güzel bir yumurta. Ağır bu arada ve kesinlikle kırılacak bir malzemeden yapılmış. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Boyutu da yine birebir gerçek filmde gördüğümüz boyutuyla aynı olarak üretilmiş. Tek problemi burasının açılmıyor olması. Eğer bu sizin için problemse ve hayır ben açılan bir yumurta istiyorum diyorsanız da bunun lisanslı bir replikası yok maalesef. Ama Harry Potter figürleri üreten, Harry Potter replikaları üreten, el yapımı olarak üretip bunları da bir takım platformlarda satan kişiler var. Onların yaptığı bazı yumurtalarda bu üst tarafının açıldığı ve iç görüntüsünün de filmle birebir neredeyse aynı olacak şekilde tamamen el üretimi olarak yapıldığını biliyorum.
Henüz almadım ondan. Alma gibi bir düşüncem şu an için yok. Farklı önceliklerim var. Henüz daha olmayan o kadar çok şeyim var ki. O yüzden ikinci bir yumurtaya şu an ayıracak bir bütçem yok. Ama ileride bir gün neden olmasın, belki olabilir. Ama şu an için bu benim için kafi. Bana yetiyor. Çok seviyorum yumurtamı. Rengi falan da aşırı derecede iyi. Altında şöyle yuvarlak bir standı var bunun. Böyle. Burada üretim tarihi yine yazıyor olması lazım. Neresinde yazıyordu? Benim gözüm tam görmüyor. Ha, S on beş. iki bin on beş yılında üretilmiş bir yumurta. Bunu tek seferde bir milyon tane falan mı ürettiler? Nasıl oldu bu bilmiyorum. Bu arada tarihi ne kadar eski olursa o kadar değerli oluyor. Bilginiz olsun. Biliyorsunuzdur zaten. Ama söylemiş olayım. Ateş kadehi yumurtamı da rafına alıyoruz. Zümrüt Anka yoldaşlığını bence en güzel özetleyecek şey yoldaşlığın hareket eden yanar dönerli fotoğrafıydı. Ama bu fotoğrafı seçerken bunu göstermenin bu kadar zor olacağını asla tahmin etmemiştim. Noble Collection'ın çıkardığı Harry Potter, Hermione ve Ron için ayrı ayrı kutular vardı. Hala üretimde, hala satışta. Onların içerisinden çıkan bir fotoğraftı. Şimdi bu fotoğrafı ilk aldığımda bir video çekmiştim, hatırlar mısınız? Bu fotoğrafı kesinlikle çerçevelettirmek istiyorum demiştim. Ve bunu nihayet çerçeveletebildim. Bu benim imzalı olan fotoğraflarımı çerçeve seçerken bir oylama yapmıştım Instagram'da ve demiştim ki bunun çerçevesine siz karar verin. Siyah paspartulu mu olsun yoksa böyle altın varaklı çerçevelerden mi olsun demiştim. İnanılmaz bir katılım gelmişti. Yani bugüne kadar yaptığım oylamaların herhalde en fazla katılım sayısına sahip olan oylaması oydu. Arada da çok küçük bir fark vardı. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde elli iki ile mi ne kazanmıştı siyah paspartulular, ama dedim yine de madem kazandınız ben imzalı fotoğraflarımı siyah paspartulu çerçevelerde sergileyeceğim dedim. Daha sonra tabii ki çok <laughs> şahsına münhasır bir insan olduğum için herkesi memnun etmek adına dedim ki benim yanar dönerli fotoğraflarım var. Ben o zaman bunları da altın varaklı çerçevelere koyayım. Böylelikle iki tarafı da mutlu etmiş olurum diye düşündüm. Bence çok da yakıştı. Yakışmadı mı? Yakıştı. Harika oldu. Bunun duvarda henüz bir yere asamadım. Henüz karar vermedim nereye asacağıma. Ama gerçekten büyüleyici bir fotoğraf. Eğer bu fotoğrafa sahip olmak isterseniz o kutunun içerisinde daha böyle farklı farklı şeyler de var. Çok önemli bir mektup falan var hatta. Ona dediğim gibi Noble Collection hala ürettiği, sattığı, içine de bu fotoğrafın yer aldığı o kutuya, Harry Potter kutusuna rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bunu da Zümrüt Anka Yoldaşlığı rafıma alamıyorum. Buraya alıyorum. <laughs> Snape, ah Snape, ah Snape. Çok seviyorum. Severus Snape.
Snape ince çizgimdir. Gerçekten ince çizgimdir. Bu böyle biline arkadaşlar. Enesco'nun bir Snape figürünü göstereceğim. Melez Prens'te. Bence Melez Prens'in olmazsa olmazı tabii ki Severus Snape. Enesco'nun figürlerini gerçekten çok beğeniyorum ve her seferinde de size bunu övgüyle anlatıyorum. Belki yüzleri Gentle Giant'ta olduğu kadar çok karakterlere benzemiyor ama detayları ve ince işçilikleri gerçekten muazzam yapılmış. Bugün mesela Gentle Giant'lar artık üretilmediği için ve gerçekten yüzleri aşırı derecede benziyor. O yüzden de koleksiyonumda seri olarak hepsini tamamlamaya çalıştığım tek şey belki de Gentle Giant'ler. Ama Enesco'da bence onunla bundan bir on sene sonra yarışır hale gelebilir eğer üretmeye devam etmezlerse nadirleşebilir diye düşünüyorum. Çok güzel detaylardan ulaş-, oluşuyor ve ulaşması da o kadar kolay ki. Bu elimdeki Snape iki bin on dokuz yılında üretilmiş. Normal diğer figürlerde olduğu gibi bunda da yine alt kısmında üretim tarihi yazıyor. Daha sonra yakından göstereceğim. Pelerini, duruşu, evet yüzü benzemiyor. Benzemiyor çok fazla ama iksir sınıfındaki o muhteşem ve muazzam halini canlandırmışlar. Gerçekten çok Severus Snape. Bakın şimdi detaylarını yakından göstereceğim size. Önce yüzünü göstereyim. Ne söylemeye çalıştığımı anlayacaksınız. Gerçekten benzemiyor. Olsun benzemesin. Detayları muhteşem. Şu pelerini falan böyle bir havada duruşu, tam onun böyle içeri girdiği anlar vardır ya. Arkasından pelerini böyle sürükler. Tam olarak onu yapmışlar, onu canlandırmışlar. Enesco'da da en sevdiğim şeylerden bir tanesi yine Gentle Giant'ta olduğu gibi aynı şekilde böyle bir sütunun üzerine oturtulmuş ve bunların hepsini aslında rafta yan yana koyduğunuzda bir bütünün parçası gibi duruyor hepsi, bir seri gibi duruyor. O yüzden de çok hoşuma gidiyor. Burada iksir sınıfındaki kazanı ve iksir şişesini görüyoruz. Gerçekten çok güzel yapılmış ve pelerini de aslında ince detaylardan oluşuyor. Burada arkasında bütün kıvrımlarını falan çok ama çok güzel yapmışlar. Enesco'da işte tek kusur dediğim gibi simasını birçok karakterde benzetemiyor. Ama işçiliği ve detayları muazzam olduğu için bunu almadan önce, Enesco figürlerini almadan önce de ben çok fazla araştırmıştım. Yani çok fazla figürüm olduğuna bakmayın. Ben gerçekten çok ince eleyip sık dokuyorum. Bayağı bir araştırmıştım Enesco'yu gerçekten istiyor muyum diye. E, istediğime tabii ki karar <laughs> verdim. Hemen altında da burada üretim yılı yazıyor. Snape için iki bin on dokuzda üretildiğini söyleyebiliriz.
Ben Snape'in çok yanlış anlaşıldığını düşünüyorum veya hak ettiği değeri bulamadığını düşünüyorum. O yüzden onu ayrıca çok fazla seviyorum. Belki başka bir videoda neden Snape'i bu kadar çok sevdiğimi konuşuruz detaylıca. Ama şimdi melezimi, prensimi rafına asaletle uğurluyorum. Ölüm Yadigarları bir filminde en çok dikkatimi çeken figürlerden bir tanesi, bence hepimizin öyleydi. Hermione'nin taşıdığı, üzerinde saptanamaz genişletme büyüsü yaptığı bu çantasıydı. Boncuklu çantasıydı. Noble Collection'ın ürettiği bir çanta bu. Filmde kullanılan çantanın birebir aynısı olduğu söylenemez. Noble Collection bu çantayı iki farklı versiyonda üretmeyi tercih etti. Bir tanesi sanırım iki bin dört yılındaydı. Üretilen ve çok daha kaliteli bir işçilikle, işte gerçek boncuklardan oluşan ve filmdeki, e, haline çok daha fazla benzeyen bir çantaydı. Daha soluk tonlardan oluşuyordu. Aynı filmde olduğu gibi. Ama sonradan Noble Collection muhtemelen bunun çok fazla maliyetli olduğuna karar verdi ve ona o kadar da benzemeyen ikinci üretim olan bu boncuklu ama boncuksuz çantayı üretti. Yakından göstereceğim. Uzaktan daha boncukluymuş gibi görünüyor ama buralarda bu şekilde ipliklerle bir boncuk görüntüsü verilmeye çalışmış, çalışılmış. Çantanın üzerinde hiçbir şekilde boncuk yok. Sadece alt kısımlarında, şuralarda püsküllerinin olduğu bölümlerde küçük küçük boncuklar kullanılmış. Buralarda da yine bir takım boncuklar ve pullar var. Orijinalinde çok daha dediğim gibi soluk ve daha farklı bir malzemelerden üretilen bir çantaydı. O çanta artık üretilmiyor. Dış kabı olarak diğer çanta bir kese içerisindeydi. Tülden çok güzel böyle füme rengi koyu bir kese içerisinde satılıyordu. Bununsa öyle bir kesesi yok. Bir kutu içerisinde tamamen görselliğe hitap eden kendi şeffaf kutusunda satılıyor. Birçok yerden bu çantaya ulaşmak çok kolay. Fiyat olarak da ortalama bir fiyatta, çok yüksek bir fiyatta değil. Gel gelelim Noble Collection'ın artık üretmediği, üretmediği için de ikinci elde inanılmaz yüksek fiyatlara satılan o gerçek boncuklu çantaya. Maalesef eBay gibi yerlerde, yurt dışında çok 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 yüksek fiyatlara, altı yüz dolarlara, sekiz yüz dolarlara o çantayı bulabiliyorsunuz. O yüzden bende o çanta yok. <laughs> Eğer bir gün daha uygun fiyatlı olarak yakalarsam o çantayı da gerçekten almayı çok ama çok isterim. Ama şu an elimde sadece bu çanta olduğu için bununla yetiniyorum ve bunu da kendi bölümüne uğurluyorum.
Ölüm Yadigarları iki filminde sadece orada olması gerekmiyor. Benim genel olarak çok sevdiğim bir tablo var. Ariana Dumbledore'un tablosu. Bunu Ölüm Yadigarları iki filminde Aberforth'un, Aberforth Dumbledore'un evinde asılı olarak görmüştük ve Harry, Hermione, Ron Hogwarts'a giriş için biliyorsunuz bu tablonun içinden geçmişti. Neville onları karşılamıştı. Ariana'nın yardımıyla Hogwarts'a giriş yapabilmişlerdi. Çok beğendiğim bir tablo, yanar dönerli bir tablo. Yakından da yine göstereceğim. Bunun üretimini iki bin on yedi yılında Loot Crate yapmış. Loot Crate kutuları var diye biliyorum ama o kutulardan almayı hiçbir zaman tercih etmedim ben. İçlerinde eğer beğendiğim bir şey olursa tek olarak satın alıyordum. Bu da çok uygun bir fiyata. on dolar mıydı, on bir dolar mıydı? O zaman almıştım. Tabii şu anki kurla benim aldığım zamanki kur arasında da yine dağlar kadar fark var. İster istemez oluyor. Çok güzel bir kutusu var. İçini göstereyim. Bakın içi. Ariana da bu şekilde aynı filmde olduğu gibi hareket ediyor. Bayılıyorum böyle yanar döner fotoğraflara. Ya bir şey söyleyeceğim. Olağanüstü güzel değil mi? Ha, gerçekten olağanüstü güzel. Harika yapılmış. Hemen burada bir Hogwarts logosu var. Etrafı da yine tablo görünümünde yapılmış. Gerçekten muhteşem bir şey. Olağanüstü. Bir saat boyunca bunu bu şekilde hareket ettirip izleyebilirim. Gerçekten yanar döner fotoğraflara karşı koyamıyorum. Ölüm Yadigarları iki filmini izlediğimde de bu beni gerçekten büyülemişti ve bunun bir replikasının yapılmasını çok istemiştim. Tekrar söylüyorum, iki bin on yedi yılında Loot Crate tarafından çıkartılmış. Artık üretilmediği için bunu sadece ikinci el satış yapan kişiler ancak satışa koyduğunda bulabilirsiniz. Bunu da Ölüm Yadigarları iki rafım yok ama Ravenclaw'un kitaplarının yanına Ariana Dumbledore'u alacağım şimdi. Ben hangi figürleri anlatacağım konusunda gerçekten çok kararsız kaldım. O yüzden eğer istediğiniz, ne olur şu figürü öne al, hadi şu figürü anlat dediğiniz bir figür varsa da bu videonun yorumlar kısmına yazarsanız ben de o şekilde çok daha kolay ve ne yapacağımı bilir bir halde hareket edebilirim diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.